Nejat Derin Sarı Fırtına kozlarını paylaşacaklar. İşte iki sporcu ekranlarımıza geliyor. Bizim de bu maçta yanımızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Türkiye Muay Thai Federasyonu As Başkanı Sayın Halil Demir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İzge Can Bey. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok güzel bir e, Süper Lig organizasyon maratonunun artık İstanbul'da finalini yapıyoruz. E, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok güzel bir final oluyor. Bütün maçlarımız kora kor geçti. Çok dengeli maçlar. Zaten bu çocuklarımız milli takımda da devamlı arkadaşlar. Aralarında büyük bir rekabet var ama farkındaysanız maçlardan sonra da birbirlerini kutluyorlar. Çok güzel bir görüntüler ve maçları izliyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz Türk sporuna iyi bir örnek olduğunu teşkil ettiğini düşünüyorum. Spor ringde yapılır. Ringden sonra da rakibiniz ne olursa olsun kutlanır. Sporun ruhu budur. Çocuklarımıza ben tebrik ediyorum. Türk milli takımımız adına da çok güzel görüntüler. Ee, Hasan Çetin geçen yılın Avrupa şampiyonu. Ee, daha önce de defalarca Türkiye şampiyonu olmuş. Uluslararası derece yapmış bir sporcumuz. Nejat da yeni gençlerimizden umut veren bir sporcumuz. Ama hoşumuza giden taraf kora kor maçlar olması, denk maçlar olması. Burada Avrupa, dünya dereceli sporcuların bile zorlandıklarını görüyoruz. Bu da çok güzel bir bizim için e, ileriye dönük ışık diyebiliriz. O yüzden sporcularımızı tebrik ediyorum ben.
Kesinlikle öyle Halil Başkanım. Yani e, Süper Lig'in hele ki ucunda tabii ki ülkemizi Avrupa temsil etme ödülü olması e, sporcuların da iyice buraya hazır hale gelmesini beraberinde getirdi ve şimdi yine güzel bir maç izleyeceğiz. E, Nejat e, çok genç bir sporcu daha ama yani kazansa da kaybetse de bütün karşılaşmaları çok keyif veriyor izlemesi. Hasan Çetin'den zaten bahsettiniz. Yani kendisini Avrupa arenasında, dünya arenasında kanıtlamış bir isim. Ve bakalım seksen bir kilogramda Avrupa'ya kim gidecek hep birlikte göreceğiz. Hasan mı yoksa Nejat mı?
Şimdi bizim için şu da önemli. E, A takımdaki sporcularımızın yanında alttaki sporcular da çok başarılı. Onlar da yani Avrupa'ya, dünyaya gittikleri zaman e, bir üstteki abilerinin e, yerlerini aratmıyorlar. Bizim için bu çok önemli. Bizde bir, iki, üçüncü ilk dörtteki takımın hepsi iyi. Aralarında ufak nüanslar var. Bazen alttaki üçüncü olan birinciyi bile yenebiliyor. Bu da güzel bir şey bizim için. Ben de teknikten sorumlu as başkan olarak bu tablo bizim için iyi bir rekabet ortamı oluşturduğu için mutluyuz. Umarız sayılar artar.
Umarız ki rekabet her zaman tabii ki daha büyük başarılarla beraberinde getirir. Mücadelemiz başladı değerli izleyenler. Hasan Çetin ve Nejat Derin karşı karşıya. Hasan'ın beş santim daha uzun olduğunu söyleyelim. Nejat Derin'den sert bir karşılaşma izleyeceğiz. seksen bir kilogramdaki sporcu da hakikaten sert ve keyifli bir müsabaka bizleri bekliyor. Şöyle bir sağ uzatmayı başardı Hasan. Low kick isabetli ama karşılığını kroşeleriyle verdi burada. Hasan Çetin Nejat Derin'e. Nejat klinçte dizleri gönderiyor.
Şimdi Hasan rakibin tekmesini aşıp kroşeleri indirmek istedi. Çok hakikaten e, güçlü bir sporcu hocam Hasan Çetin.
Hasan çok knockout olan bir sporcu. Her an e, ters bir yumrukla rakibini indirebilir dirsekle. E, döner dirsekler de çok iyi Hasan'ın.
Dönen yumruğu az önce çok etkili geldi Hasan'dan. Nejat o da biraz da aktif kalmaya çalışıyor. Klinç'te dizler isabetli. Yani hocam fizik olarak da Hasan Çetin çok ciddi bir üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. İkisi de seksen bir kiloda aslında ve boyu daha uzun olmasına rağmen aslında e, ringde daha fazla yer kaplayan taraf burada Hasan Çetin, daha güçlü olduğunu gösteren taraf şu ana kadar o. Hakikaten karşısına çıkması çok zor bir sporcu.
Hasan Çetin Pınarbaşı ilçesi var Kayseri'nin. Orada böyle e, daha doğrusu köy kasaba ortamında büyümüş bir sporcu. Güçlü bir sporcu. Aynı zamanda burada Talip Şenolmuş hocamı da tebrik ederim. Aynı zamanda Göksel'in çok Göksel Cingöz'ün büyük emekleri var. Aynı zamanda şu anda Düzce'de okuyor. Muhammed Mişkin hocamızın da çok Hasan üzerinde büyük emekler var. Bütün e, hepsini kutluyoruz.
İşte zaten ekranlarımıza yansıyorlar. Göksel Cingöz ve Muhammed Mişkin. Diğer tarafta da tabii ki Hakan Şade ve Ali İbrahim Özdemir'in öğrencisi Nejat Derin.
Evet. Halil İbrahim de bir genç e, yetenekli antrenörlerimizden.
Çok güzel bir sol sağ kroşe kombinasyonu geldi.
Evet.
Araya girdim Hasan Başkan, Ali Başkanım ama maç çok sert geçiyor. Son dakikasına girdik ilk roundun.
O sert dizler geliyor, evet.
Hasan şimdi dizlerini kullanmaya başladı Nejat'a karşı. Nejat bunu engelleyebilecek mi? Pozisyon üstünlüğünü aldı ele. Şöyle bir dirsekle çıkardı. Halil İbrahim Özdemir köşede hemen sporcusuna talimatlarını gönderdi. Ve son kırk saniye ilk roundda. Şöyle bir low kick denedi, kaçırdı Nejat Derin. Sarı fırtına.
Hasan tiplerle yanaştırmıyor yanına. Güzel dizlerle de yakın mesafede rakibine fırsat vermiyor. Evet, belden bir kavrama oldu.
Ama üstte kalan taraf burada Hasan.
Tabii Hasan ağır olduğu için kaldıramadı, evet. Biraz daha fizikli Hasan alamıyor aşağı.
Ki aynı kilodalar, bunu bir daha hatırlatalım izleyicilerimize. seksen bir kiloda ikisi de dönerek çok iyi geldi. Hasan Çetin bir sol kroşe ardından. Şimdi klinçte Nejat dizlerini göndermeye çalışıyor. İlk roundun da sonuna geldik. Hakikaten keyifli bir ilk round.
Hasan'ın döner döner yumrukları çok tehlikeli. Bunu dirsek de bazen yapabiliyor. O yüzden dikkatli, Adanalı sporcumuzun dikkatli olması lazım.
Biraz daha mesafe ayarladıkça doğru noktayı, doğru menzili bulunca onları devreye sokacaktır.
Tabii. Evet. İlk round biraz Hasan'ın üstünlüğüyle geçti.
İşte
Adanalı Nejat da sporcumuz da güzel mücadele yapıyor. Tebrik etmek lazım.
Ee, güzel maç oluyor.
Kesinlikle öyle. Yani benim bu gece açıkçası ilk karta baktığımda en çok beklediğim iki maçtan bir tanesiydi bu.
Doğru.
Ezgi Yılmaz'la Ev Çetintaş maçıyla birlikte hakikaten e, şu ana kadar da bekleyeni veriyor. İlk karşılaşma da verdi zaten. Tüm karşılaşmalarımız verdi zaten de e, hani bu maç beklentiyi de karşılıyor.
Doğru doğru.
İşte Kırmızı Köşe Halil İbrahim Özdemir'den bahsediyorduk. E, maçtaki aksiyon araya girdi diyelim. Hakikaten e, genç ama hani bu spor çok gönül vermiş ve çok iyi işler çıkartan antrenörlerden bir tanesi Hakan Şaden'in öğrencisi zaten kendisi.
Evet. Evet. Şimdi bizim Muay Thai'de bir de şöyle bir özelliğimiz var. Genç antrenörlerin çok olduğu ve milli takıma çok sporcu veren gençlerimiz var. Ben buradan bütün genç antrenörlerimizi kutluyorum. Abilerinden aldıkları bayrakları çok güzel şekilde temsil ediyorlar ve çok hırslı ama aynı zamanda beyefendi bir ekip geliyor arkadan. Ben buradan hepsine selam yolluyorum.
İkinci anda başlıyoruz. Tabii yalnızca sporcu yetiştirmek değil, ee, özellikle spor federasyonlarımızın en büyük görevlerinden bir tanesi de hoca yetiştirmek aslında.
Tabii.
Ee, Halil İbrahim Özdemir ben bu sporun Mourinho'su olmak istiyorum diyor. Bakalım e, zaman neler gösterecek.
Biz kamplara olabildiğince fazla antrenör çağırıyoruz gençlerden özellikle. Ve bunların bize geri dönüşü de oluyor. Birkaç maç sonra bakıyoruz takıma sporcu da sokuyorlar.
Tabii iyi hoca yetişmesi demek, iyi hocanın iyi sporcu yetiştirmesi demek. Bir kez daha tüm genç antrenörlerimizi tebrik edelim. İkinci anda geçtiğimizde Hasan yine
Hasan biraz sertleşti. Nejat, Nejat, evet Nejat biraz köşeye sıkışmaya başladı.
gücünü gösteriyor burada.
Nejat'ın burada tiplerini kullanması lazım Hasan girerken.
Hasan'ı yalnız girerken burada yakalayamadı ve Hasan sağ isabeti rakibinin ayaklarını şöyle bir yerden kesmeyi başardı. Şöyle bir low kick geldi. Tip isabeti.
Evet, tip bak bu şekilde sol tipini kullanması lazım Nejat'ın, yoksa Hasan'ı zor durdurur. İçeri girdiği zaman çünkü dizleri de var Hasan'ın. Belden kavradı, hakemin uyarması lazım. Evet, hakem uyardı, ikinci sefer dedi, yapma dedi. Muay Thai'de belden kavraya batma yok. O clinch'te e, sadece enseden tutuşma, tutuşa izin var.
Diğer türlü iş biraz daha güreşe dönüyor zaten.
Tabii.
Onu yapmamak lazım. Nejat şimdi Hasan'ın gücüne karşılık biraz daha aktif kalarak, biraz daha fazla yumruk atarak maçın içinde kalmaya çalışıyor.
Evet. Aslında iyi bir taktik. Yumruk deneyebilir yakın mesafeden. İsabetli olur.
Hasan hemen yalnız ringin ortasına geliyor, görüyorsunuz.
Evet.
Ringin hakimiyetini ele alıyor. Böyle durumlarda Nejat'a daha az alan bırakma çabasında Hasan Çetin.
Ama aferin yani geçen Nejat da dirençli bir çocuk. Çok, çok sert darbeler aldı ama sarsılmadı. Çok güzel.
Hasan şimdi yine bir sağ gönderdi Nejat'a doğru. Nejat'ın yumrukları isabetsiz. Kılınç'ta Hasan Çetin'den çok sert bir diz geldi. Ve ikincisi arkından geliyor.
Üçüncüsü gelemeden de
Hasan Avrupa Şampiyonası'nda iki metrenin üzerinde iki tane sporcuyu yendi. Yani gerçekten kendinden e, Türkiye'de uzun sporcu yok fazla ama Avrupa'da, dünyada gerçekten çok uzun sporcular da yendi. Öyle bir uzun özelliği var. Hem kısayla hem uzunla dövüşebiliyor Hasan.
ki seksen bir kiloda iki metre çok uzun bir boy gerçekten.
Evet.
Yani bu bisiklet için, bu kilo için.
Ağır sikletlerden dahi uzun sporcu vardı seksen birde. Şaşırtıcı bir durumda.
Şöyle bir sol sağ isabeti.
Oo, çok güzeldi.
Hasan Çetin. Maçtaki en net isabetleri bulmayı başardı belki de. Nejat yavaş yavaş maçtan kopuyor gibi gözüküyor sanki.
Evet. Artık ikinci roundun gittiğini de anladı biraz Nejat. Kırıldı biraz.
Ama tabii ki Ali Başkanım her zaman bunu söylüyoruz. Ee, Muay Thai sporunda her an her şey olabilir.
Tabii bir dirseğe bağlı, bir e, yumruğa bağlı.
Bir dize bağlı.
Tabii.
Yani hakikaten son gong çalana kadar hiçbir şey bitmediği bir spordayız ama iki round sonrasında üstünlük Hasan Çetin'de gibi gözüküyor şu anda.
Bir e, noktada şu, çocuklarımız üç round yani üç dakika boyunca hiç maçı soğutmadan kora kor e, müsabaka yapabiliyorlar. Daha önce bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri, yani ikinci dakikadan sonra çocuklarımızın biraz düşüşleri vardı ama bizim bu teknik heyetimizin bu kamplarda verdiği antrenmanlarla çocuklar dinlenmeyi de biliyorlar. O da sporcunun dinlenmeyi de bilmesi lazım veya enerjisini üç rounda yayabilmesi lazım üç dakikaya. Onu da görüyoruz, e, beceriyorlar şu anda, çok güzel.
Kesinlikle öyle, yani aerobik ve anaerobik kondisyonun özellikle Muay Thai sporunda çok önemli olduğu ve enerjinizi üç rounda yaymayı öğrenmenizin gerektiğini hakikaten e, herkes farkında ve herkes e, hem hocalar sporculara bunu vermeye çalışıyor, sporcular bunu uygulamaya çalışıyorlar.
Tabii. Şu anda bizim sporcularımız da dünya standartlarında çok üst seviyedeler. Özellikle bu sene e, takım halinde dünya şampiyonu oldu. Üniversitede takım halinde şampiyon oldu. Gençlerde dünya ikincisi oldu. İyi bir performans. Umarım e, bu artarak devam eder ama alttan gelen potansiyele baktığımız zaman çıtanın biraz daha yükseleceğini tahmin ediyorum.
Yani çok başarılıyız zaten, bahsettiğiniz gibi üçüncü round başlıyor bir yandan. Yani Tayland'ın ulusal sporunda Tayland'ı geçtik dünya şampiyonasında.
Tabii Tayland'ı geçtik, dünya şampiyonu.
Onu da söylememiz lazım.
Bir önceki yılda yine geçtik. İkinci olmuştuk. Ruslar birinci olmuştu. E, iki yıldır geçiyoruz Taylandları kendi atasporlarında.
Ama tabii yani şunu da söylemek lazım, hani yani dünya şampiyonasına gittik, bunları başardık ve tamam demiyorsunuz siz de federasyon olarak.
Tabii tabii.
Bunun devamlılığının ne kadar önemli olduğunu çok farkındasınız. Ee, bu açıdan da sizin nezdinizde tüm federasyonu ben bir kez daha tebrik etmiş olayım.
Oldu. Biz de teşekkür ederiz. Ee, aynı zamanda bu maçlarımızı yayınlayıp Türk kamuoyuna tanıttığın için e, bu, buradaki sizlerin de büyük çabaları var. Tarık'ı da seni de kutluyorum. Gençlere sevdiriyorsunuz. Muay Thai şu anda birçok insan sokakta ismiyle, stiliyle, formasyonuyla her şeyle biliyorlar.
Umarız daha da yayılacak.
İnşallah. Son round biraz daha artık Hasan rahat gibi görünüyor.
Üçüncü rounddayız.
Fazla da baskıyı arttırmadı ama yine de üstünlük benim diyor, bırakmıyor.
Yani risk almak zorunda olan taraf Nejat artık üçüncü roundda.
Tabii.
Nejat'ın burada dediğin gibi de, bir takım dirsekler ve sert yumruklarla Hasan'ı indirmeye çalışması lazım. Aksi takdirde evet burada sert.
İşte ama şundan bahsedecektim tam. Hani Hasan Çetin'e karşı risk aldığınızda cezayı kesebilen bir isim bir yandan.
Doğru. Çok kuvvetli bir sporcu. O yüzden e, bir yumruk vurduğu zaman sarsabiliyor. Rakibini indirebiliyor.
Nejat şimdi neler yapabilecek? High kick geldi ama hemen direkt yumruklarıyla kontrasını gönderiyor orada Hasan Çetin, görüyorsunuz. Yani gerçekten bu kuvvette bir sporcunun böyle kontralar çıkartıyor olması korkutucu rakipleri için.
Hasan'ı
Dönerek gelmek istedi Hasan, olmadı.
Hasan'ı ben e, on iki on üç yaşından beri tanırım. Talip Hoca'ya da ilk gördüğümde dedim ya bu güzel bir kumaş hocam, aman buna sahip çık. E, yanıltmadı da ben, o yüzden ben de kendi adıma mutluyum.
Çok iyi bir diz geldi. Hasan'dan bir sağ bir sol ardından dizler. Evet, Nejat'a bu uyarı var konuşmaması konusunda. Son kırk saniye geldi.
Nejat gerçekten elinden gelenin e, daha fazlasını zorluyor ama arada çok büyük tecrübe ve kuvvet farkı var. Boy farkı da var tabii aynı zamanda. Arada dizleri de çok sert vurabiliyor Hasan.
yirmi beş saniye kaldı. Nejat şöyle bir sol uzattı. Köşesinden Halil İbrahim Özdemir hadi oğlum diyor ama hani Hasan Çetin üstünüze geldiğinde karşılık vermek çok kolay değil buna.
Evet, panzer gibi gidiyor rakibin üzerine, böyle sert gidiyor bayağı.
Hakikaten öyle. Şimdi son saniyeler Nejat bir sürpriz çıkartabilecek mi? Clinch'te Hasan biz daha bulmayı başardı ve müsabakamız sona eriyor.
Evet, değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Federasyon As Başkanımız Sayın Şakir Bayramoğlu ve yine Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Sayın Özden Taşçı'nı ringe
Gerçekten zevkli bir müsabaka oldu. Çok güzeldi bu maçta. Her iki sporcumuzu da kutluyorum.
Evet, sporcular köşelerine gittiler.
bekliyoruz.
Güzel bir karşılaşma ama sanki Hasan Çetin bir kez daha Avrupa'ya gidiyor gibi.
Tabii rahat, rahat kazandı.
Yine de hakemlerimiz karar verecek. Üçüncü round'dan görüntülerimiz de ekranlarımıza yansıyor. Bakalım Muay Thai Spor Toto Süper Ligi'nde seksen bir kiloda şampiyonumuz kim olacak? Kazanan kim olacak? Türkiye Muay Thai Federasyonu As Başkanı Sayın Halil Demir bizlerle birlikteydi. Halil Başkanım, bir kez daha tebrikler, bir kez daha teşekkürler yayınımıza katkınızdan da dolayı.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Muay Thai sporumuzu layıkıyla e, tanıttığınız için e, ekibinizi kutluyorum.
Evet, değerli spor severler,
Teşekkür ediyorum.
Ve ringe dönüyoruz değerli izleyenler.
sonucun ne olduğunu hakemlerimizden takdim aldım ama gerçekten müthiş bir mücadele çıkarttıkları için her iki sporcumuza da büyük bir alkış alabilir miyiz İstanbul?
Resmi sonucu öğreneceğiz Tarık Sayın'dan.
Ve finalin ismi
I'm trying to make it. Whoa, slow down, grab the wall.
Mavi Köşe Hasan Çetin.
Wanna smash them all now.
Federasyon As Başkanımız Sayın Şakir Bayramoğlu kemerini takdim ediyor Hasan Çetin'in.
Gas pedal.